Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlayacağız. Laundromat Simulator. Sevgili dostlar, çamaşır temizliği yapacağız. Yani daha doğrusu kuru temizleme işi yapacağız. Kuru temizliğimizi büyüteceğiz. Nereye kadar büyütebilirsek büyüteceğiz sevgili dostlar. Böyle bir yeni bir simülasyon oyunu gelmiş. Türkçesi ne yazık ki yok. İngilizce olarak devam edeceğiz. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler efendim. Hadi bakalım. Çamaşır makinemiz donuyor. Umarım ben bir yeri kapatmıyorumdur. Şu an ana menüdeyiz ama e, ana menüde bir yer kapatmıyordum. Oyunun içerisinde de umarım bir yer kapatmıyorumdur. Kapatıyorsam hemen değiştirmeye çalışacağım sevgili dostlar. Dünya dönüyor. Sen ne dersen de. Ah benim sevgili torunum. Yani aslında premium wash demeyelim de böyle diyor ki Dexter Wash, Washer'ın, e, Washer'ın hayattaki en yüksek yıkamasına sahip olan şirketin adı. Ee, kirlileri ve temizliğe çok önem veririz. Hayatımızın bir parçası gibidir diyor. Hayatımın hiçbir döneminde e, hayatım sonlanana kadar, yani ben ölene kadar bunlardan hiçbir zaman vazgeçmedim diyor. Şimdi diyor bu e, çamaşırhaneyi sana bırakıyorum. Umarım e, büyük kıyafetleri böyle tertipli, düzenli yıkarsın. İyi bir iş sahibi olursun. Seninle gurur duyuyorum. E, ruhen değil ama bil ki şey, bedenen değil ama ruhen seninleyim. Seni her zaman izleyeceğim diyor dedemiz. Teşekkür ederim dedem benim. Canım dedem. Şimdi dedemizden kalma bir hatır. Oğlum oyunda hiç ses yok mu ya? Bir dakika. Oyunda ses yok. Eyvah eyvah. Okey. Okey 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 okey. Şimdi babacım bunları E ile mi temizliyoruz? Bunu nereye atacağım ya bunu?
Oo, okey. Hadi bakalım. Bu arada alanımız bayağı büyükmüş bizim. Oğlum bunlar böyle tek tek toplayacaksak bittik biz. Dur bakayım nereye kadar alabilecek. Vıç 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 vıç. İyi, şu ana kadar alıyor birçoğunu. Güzel. Vallahi dedeciğim herhalde temizledim diye düşünüyorum. Bunu da aldım. Oyunun müziklerini kıstım sevgili dostlar. Biliyorsunuz en ufak şeyde telif yiyebiliyoruz. O yüzden <laughs> mecburen. Ha, burada da varmış. Topla bunları, topla bunları. Evet. Bir tane daha mı kaldı? Aha, buldum seni. Çakal. Şimdi e, inventörünüzü açın diyor. Tamam. İnventörümde bir şey yok. Bunları inventörüye mi alacağım? Evet abi. Bunları satıyorum dostlar. Bunlar eski makineler. Tamam. Bunlarda sıkıntı var dostlar. O yüzden satıyorum bunları. sekiz yüz dolar. Okey. Kankam. Bunu nereye koyacağım? Buraya mı koymam lazım? Herhalde okey. Şimdi geldik bilgisayarımıza. Bu arada sağ klikle aldım ben. Sizler oynarsanız. Tamam dostum. Bunları az çok biliyoruz. Alex'in listesi. Tamam. Okey. Okey. Şimdi Alex'in listesine geldik. Bunlar ikinci el. E, burası kurutma, burası yıkama dostlar. Bir tane de şey aldım. Nereye getirdi acaba? Buraya mı getirdin lan? Ha yok.
Aldım baboş. Şimdi bunlar stabil değil. Ee, çok da güzel çalışıyor olduğu söylenemez. Ama zaten ikinci el dostlar. Q'yle çevirebiliyorsunuz. Aa, gün bitti değil mi? Oğlum iki yüz dolar ne gitti lan öyle? Ha şey, makineleri harcadık, okey. Şimdi bu kurutma, bu da yıkama dostlar. Galiba. <laughs> Tamam. Dükkanı aç ve para kazanmaya başla diyor. Emin olur. Ama bir tane makine yetmez ki bize ya. Neyse. Dur bakayım makine alabilecek miyim? Müşteri gelene kadar bir bakayım. Şimdi dostlar burada dükkanımızı büyütebiliyoruz. İsterseniz şekillendirebiliriz. Ee, burada bazı seçeneklerimiz var. Okey. Burası bizim e, satış şeylerimizi gösteriyor. Bu da yıldızımızı gösteriyor. Dükkanımızla ilgili bilgiler. Şimdi buraya geldiğimiz zaman burası da ne kazandık? Gün içerisinde ne kazandık? Ne götürdük? Burası da biliyorsunuz e, banka. Yani kredi mredi çekiyoruz dostlar. Şimdi böyle bir makine var yüz dolara. Hemen alalım abi. Ben kaçırmak istemem. Anında geliyor bu arada. O güzel. Abim hoş geldin. İlk müşterimiz. Bunu da buraya koydum. Abicim hoş geldin. Buyur. Makinem var abi işte burada. Bak tertemiz. Pırıl pırıl. Güzel başladık. Hadi bakalım. Orada sağ tarafta aa, çöplüğüm mü yok? Var lan çöplüğüm. Oturacak yerim de var abim. Tamam, bekleyecek alanımız var. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Şimdi dostlar sağ tarafta diyor ki dükkanı açtın. İlk paranı kazandın. İlk paranı aldın ve teslim ettin diyor. Parayı aldık. Tamam. Bu arada biz hiçbir şey karışmıyoruz. O güzel. <laughs> Onu sevdim. Hiçbir şey karışmıyoruz. Bu kurutma makinesi. Kurutmaya atıyorlar. Orada ben gideyim hemen e, yeni bir makine alabilecek miyiz dostlar? Onu da bir bakayım. Şimdi burada farklı farklı şeyler var. Makineler var. İstersek alabiliyoruz. Aa, diğeri tabii şeydi. Biz Alex'in listesinden daha ucuz alabiliyorduk ama bunlar Kanka bir tanesini harcayabilirim de diğerini harcayamam büyük ihtimal. Hemen paramızı alalım. Güzel. Bu arada para henüz yansımıyor şeye ama niye yansımıyor bilmiyorum. Bundan da paramı alayım. Güzel. Benim engellediğim herhangi bir şey yok. Çöpünüzü alırım. Çöpünüzü atarım baba. Hiç çöp möp uğraştırmayın beni. Şimdi dostlar, dostlar, dostlar. Buradan paraları ben bir toplayayım. Paraları acaba nakite mi çevireceğiz? Onu, ondan çok emin olamadım ama bir bakacağım. Aynen öyle. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi hesabının kitabını yapıyoruz şu an. <laughs> Güzel oyun ya, zevkliymiş. Paraları ayıklıyoruz dostlar büyük ihtimal. yirmi beşler bir tarafa, elliler bir tarafa, yüzler bir tarafa. Ama gerçi aynıdır diye tahmin ediyorum. Hepsi aynı, aynen yirmi beş yirmi beşmiş. Paraları ayıklıyoruz dostlar. Güzel. Kaç para oldu babam? yirmi üç dolar mı? Batarız lan biz böyle. Kankam bir şeyi tıklayamıyorum ben. Heh. Aa, bankaya mı götürmem lazım? Harbi mi? Dur bir dakika. O zaman bunları açmam lazım dostlar. Sizlere göstermek için yapacağım ama şu paraları da alayım ben. Bankaya gidip halledeceğiz. Ama gerçekten yirmi üç dolarsa batarız biz. <laughs> Kankam gönder bakayım şunları bir. on yedi. Okey. Banka nerede?
Geldim. Bir yere gidiyorum ama nereye gidiyorum bakayım. Aha, bankayı gösteriyor. Selamun aleyküm. Paramı alabilir miyim birader? Ha, aldım mı? Ha, okey. Güzel. Güzel, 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 güzel. Peki ben nerede yatıyorum hocam? Onu da bir öğrenseydik. Evimiz nerede? Evimiz. Ha, evimiz burası. Okey. Gayet güzel. Gayet güzel. İlk güne göre güzel. Ee, şimdi bir sonraki güne bir başlayalım dostlar. Bu arada nasıl şey yapılacağını öğrendik. Giderlerimiz var tabii. Sürekli bir kesintiye uğruyor. Şimdi dostlar aslında parayı biraz biriktirmek gerekiyor diye düşünüyorum ama eğilip alamıyorum. Bu para gitti mi? Harbi mi diyorsun? Lan! Şş. Oğlum yirmi üç dolar vardı ya orada. Paraları toplayayım dostlar. Ne olur ne olmaz. Dün geceden beri çalışıyor makineler. Şimdi makineleri tamir et seçeneği çıktı ama. Kanka şurada yirmi üç dolar var. Yapma be oğlum be. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunlar biraz biriksin dostlar. Yapacak bir şeyimiz yok şu an. Ee, Alex'in listesinde makine var mı? Var. Hemen alalım. yüz dolara. Change Machine ne abi? Hmm. Para atmayı unutmayın gibi bir ibare koyuyoruz. Ama pahalıymış ya. Alayım bir tane. Bir deneyelim.
Parayı alayım ama bu makinede arıza var şu an. Peki arızayı nasıl gidereceğiz? Makine kırık diyor. Bozuldu diyor. Peki makineyi tamir için şeyi nereden bulacağız abi? Az önce bir şeyler yazıyordu da hemen gitti. Tamir için bir şeyler var mı yok mu anlayamadık ki. Bu arada bayağı güzelleştirebiliyormuşuz ya. Bayağı malzemeler var dostlar. Bak kötü diyor, iyi iyi diyor. İyi olacağız, iyi olacağız. Şu an yarım yıldızız. Okey. Burada çok büyük sıkıntımız yok. Ama makineyi tamir edebilmek için bir şey lazım bize. Aa, okey. Okey, okey, okey. Anladım, anladım, anladım. E'ye basılı, basılı tutarak yapabiliyormuşuz. O yazı yazıyordu sağ alt köşede de. O yazı çok çabuk gittiği için anlamadık abi. Bir de şuradan yeni makinelerimizi alalım. Ben bir parça alıp takarız diye düşünüyordum da. Öyle değilmiş. Ee, yıkamalar buraya ait olacak. Durulamalar arka tarafa. Sonra bunları bunu nereye koyabiliriz? Aa, buraya. Bunu buraya koyalım bence. Ha, okey, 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 okey. Az çok anladım, az çok anladım, az çok anladım. Dur bir şey deneyeceğim. Bakayım onu yapacak mı? Oo, biz bu arada döktürmüşüz ya. Güzel güzel. Böyle biriktire biriktire yaparız abi.
Oh maşallah maşallah. Anladık. Gün çok çabuk geçiyor. Ama bizim paralar nereye gitti la? Umarım paralar gitmemiştir. Oyun çünkü hala erken erişimde. Gördüğünüz gibi yirmi üç dolarımız aktı gitti öyle, kaynadı boşu boşuna. Oo güzel, yüz dolara kadar gidiyoruz. Hadi oğlum. Ki daha içeride var. Güzel. Bak bunlarda da var, gördünüz mü? Şu bankaya bir gideyim ben. Ee, yaklaşık yüz yedi dolarımız var. Güzel abi. on numara beş yıldız. Bu arada oyunu sevdim ben ama umarım çok fazla tekrara düşmüyoruzdur. Çok tekrara düşersek e, kısa bir şey olur bu. İsim değişikliği yapabiliyor muyum hocam? Peki. Bunlardan da paraları toplayayım hemen. Tamiri de öğrendik. Para toplamayı da öğrendik. Nerede yatacağımızı da öğrendik. Ne yapacağımızı da öğrendik. yedi yirmi dört çalışıyor buralar. Durulamayı biraz yükseltmek gerekiyor. Onun haricinde bir sıkıntımız yok. Paraların da belli bir süresi var aslında. Dolum süreleri var. Gördüğünüz üzere. Hemen toplamamıza gerek yok aslında. Okey. Bakın gördünüz mü? Belli bir dolum süreleri var abi. Sevgili dostlar, kayıt alanım dolduğu için <laughs> kusura bakmayın, biraz kesilmiş gibi oldu ama şimdi zaten bitiriyoruz. Bunu da hemen alalım. Bu arada dördüncü güne biz uyumadan başladık galiba. Okey, problem yok. Şimdi son şeyleri de göstereceğim size. Başka bir şey var mı? Aa güzel. Bir kağıt para aldık abi. Güzel. Oo, bunları böyle hesaplayabiliyoruz. Çok iyi, çok iyi. Bunları hızlandırmanın bir yolu yok mu?
Maalesef. Bunları böyle hesaplamamız lazım. Doldur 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 doldur. Ey maşallah. Güzel. Peki. Buna dokunmadan içine ekletebiliyor muyuz acaba? Ya şurada dolarım kaldı. Neyse dostlar. Oyunumuz böyleydi. Ee, benim çok hoşuma gitti. İkinci bölümde devam edeceğiz. Artık ne kadar e, ilerletebiliriz bilmiyorum ama bir bakacağız sevgili dostlar. Ona göre iyi kötü bir kafamızda bir şeyler oturur diye tahmin ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.